Kumar oynamaya başlamadan önce, yani eğer bir kumar oynamaya niyetlendiysek ki bu konuda bağımlılığımız varsa zaten aşağı yukarı her gün buna niyetleniyoruzdur. Ama kumar oynamaya niyetlenmeden önce kendimize sorabileceğimiz ve bunu sorduğumuzda dürüst bir şekilde mutlaka ileriye dönük faydasını görebileceğimizi düşündüğüm 10 tane madde sıraladım. Şimdi sizlerle bunları paylaşacağım. Bakalım kaçıncı maddede eğleneceksiniz veya tüm bu sorulara düzgün cevaplar verip aslında tam da kumar oynayacak zamanda olacağınızı keşfedeceksiniz. Hadi maddelere geçelim. Soru 1. Ben şu anda bu parayı bir hobi harcaması olarak ayırma konusunda emin miyim? Öncelikle şunu bilmemiz gerekir ki kumar bir hobidir arkadaşlar. Yani kumarda harcanan para aslında hobiye harcadığımız para. O yüzden kumara gidilecek paranın şöyle bir para olması gerekiyor. Faturalar ödendi, borçlar ödendi, kiralar onlar bunlar ödendi, ihtiyacı olan insanların ihtiyaçları giderildi. Bakmakla yükümlü olduğumuz insanlar varsa. Yoksa da kişisel birikim hedefimiz kenara kondu. Kişisel harcamalarımız, ihtiyaçlarımız karşılandı. Artık hobiye ayıracak bir paramız var. Biz bu hobiyle istersek eğer içki içmeye gidebiliriz. İstersek bara pavyona gidebiliriz. İstersek kayak yapmaya gidebiliriz. İstersek bir kültür turuna katılabiliriz. Ya da istersek biriktirip yılın belli zamanlarında Umre'ye de gidebiliriz. Hobi kişinin kendi ilgi alanına göre, kendi düşünce sistemine göre, dünyayı algılayışına göre değişebilir. Ve sizin hobiniz kumar olabilir. Bu konuda tabii ki parayı siz kazandığınız için bunu yasaklayan devlet haricinde kimseye hesap verecek durumunuz yok. Ama bunu bilmek gerekir ki bu bir hobi harcamasıdır. İşte kumara gitmeden önce ilk kendimize soracağımız ve bu videoyu <laughs> izleyenlerin aşağı yukarı %90'ının eleneceği soru: ben bu parayı bir hobime harcamaktan emin miyim? Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz şu. Bu para, yani benim bu hobime harcamaktan çekinmeyeceğim para şu anda bir anda kaybolursa ve bunun karşılığında hiçbir şey elde edemezsem üzülür müyüm? Çünkü kumarda hobiye harcanan para başka hobilere harcanan paralar gibi değil. Şimdi benim hobim tenis oynamaktır. Bir tenis raketi alırım ben ama karşılığında bir şey almışımdır, değil mi? Kumarda harcanan para böyle bir para değil. Kumarda harcanan para aynı böyle ekipmanlara harcadığınız kadar yüksek bir para ama karşılığında hiçbir şey almadığınız bir para. O yüzden şimdiden psikolojimizi hazırlamak adına soracağımız ikinci soru: bu para şu anda ortadan kaybolursa, yani ben yolda yürürken bu parayı çaldırırsam mesela, düşürürsem ben bundan nasıl etkilenirim? Çünkü kumarda yenildikten sonra hissedeceğiniz şey tam olarak bu. İlk iki soruyu başarıyla geçtiysek, hala daha eğlenmediysek üçüncü soruda kendimize şunu soracağız zamanlamayı ayarlamak için. Şu an ben kumara harcayacağım bu paradan maksimum faydayı alabilir miyim? Yani bu ne demek? Örneğin siz haftada bir gün kumara bir bütçe ayırmışsınızdır ve ilk iki soruyu geçtiğimize göre bir hobi olarak sizi etkilemeyecek şekilde Kumara bu parayı harcamak istiyorsunuz. İşte bu parayı harcarken bir yandan da maksimum faydayı elde edebilmek için haftanın diğer günlerindeki programlarınızı bir değerlendirmeniz gerekir. Örneğin başka bir arkadaşınızla kumara gitmek tek başına kumar oynamaktan mutlaka daha keyifli olacaktır. Ya da kumara zaten bir bütçe ayrılıyorsa, ayrıca da mesela bir kız arkadaşa bütçe ayrılacaksa bunların birleştirilip kız arkadaşla beraber kumar oynanması mesela bu işten alınacak verimi maksimuma çıkaracaktır. Yani bunu bir kendimize soruyoruz. Ben şu an kumardan maksimum verimi almak için uygun bir zamanda mıyım? Yani istediğimi yiyip içebilecek miyim? Evimizde büyük ekran bir televizyonumuz varsa biz de şimdi gidip de tuvalette kumar oynamayalım değil mi? Yani bir ev 2 dakika bekleyelim, eve gidelim. Evde büyük ekranla oynayalım gibisinden söylüyorum yani. Ben şu an maksimum fayda alabilir miyim? Bunu da bir soruyoruz. Dördüncü sorumuz, oyuna hemen başlamadan önce kendimize sormamız gereken şey oyunun bölünecek mi? Çünkü oyunun bölünmesi arkadaşlar iki şeyden dolayı çok kötü. Birincisi sizin zaten bütün oyun planınızı alt üst ediyor. Oyun bölündüğünde siz artık kasa kontrolünü, işlerin nasıl o noktaya geldiğini, oraya kadar makinenin size nasıl ekranlar gösterdiğini falan hepsini kaçırıyorsunuz. İkincisi de bir dopamin bombardımanında bölünme oluyor. Siz oyununuz bölünüp de tekrar oturduğunuzda sanki oyuna yeniden başlamış gibi, daha yeni başlamış gibi bir hisse kapılıyorsunuz. Ve ikinci oturuştan sonra paranızın bitmesi halinde bu süre size çok kısa geliyor. Çünkü o arada bölünme olduğu için. O yüzden oyunu genelde bölünmeyeceğimiz zamanlarda oynamayı tercih etmemiz gerekiyor. Yine bu maddeye de elenmediysek bir sonraki sorumuz, benim bu oyundan sonra işim var mı? Çünkü eğer kumar oynayacaksanız çok yüksek bir ihtimalle, yani %70, %78 arası ihtimalle zaten bütün paranızı o gün kaybederek oradan ayrılacaksınız, o ayırdığınız bütçeyi. Bu şekilde oradan ayrılmak insana bir şoklama yaşatıyor. Tüm bu süreç boyunca adeta böyle dopamin ve serotonin bombardımanına tutulmuş olan beyin paranın bittiği gerçeğiyle yüzleşip gerçek hayata döndüğünde sağlıklı düşünme yetisini yitiriyor. O yüzden biz kumar oynama seanslarımızdan sonrasında hayatımızda önemli kararlar alacağımız işler olmamasına dikkat ediyoruz. Bu yüzden de soracağımız soru bu. Benim bu kumardan sonra işim var mı? Hala daha bu maddeye de elenmediyseniz bir sonraki sorumuz, yani 6. sorumuz, ben bu dopamini hak ettim mi? Bunun da yöntemi şu. Bu yoğun mutluluk hormonu bombardımanından beynimizi biraz olsun koruyabilmek adına kumarı olması gerektiği gibi, yani bu beynin ödül kazandığında salgıladığı hormonları salgılattığı için yine bir ödül mekanizmasına bağlamamız en azından beynimize vereceğimiz hasarı biraz olsun azaltmamıza fayda sağlayacaktır. Bir örnekle hemen anlatmak isterim. Eğer haftada bir yine kumar seansı yapıyorsak kendimize hafta içinde Erişmek istediğimiz hedefleri somut bir şekilde tanımlayıp eğer ben bu hedeflere bu şekilde erişirsem bu şekilde kendimi kumarla ödüllendireceğim noktasına kendimizi programlamamız gerekir. Kişisel irademizi koruyabilmek için, öz saygımıza zarar vermemek için bu hedeflere ulaşamadığımız haftalarda o kumar ödülünü beyine gerçekten vermemek gerekir. Eğer böyle zararlı, bizi gerçekten bir felakete sürükleyecek bir aktivitenin içine giriyorsak da en azından kendimizi buna karşı koruyacak irade ve disiplini kendimizi biraz seviyorsak göstermemiz gerekir. Kendimize soracağımız 7. soru, benim bütçem kesin olarak belli mi? Burada tek bir amaç vardır. Overdose bütçeyi engellemek. Yani ne demek? Bütçeyi aşmamak. Sürekli cebinden para çıkarmamak. Gidip bankamatikten para çekmemek. Bankadan ilave bir havale yapmamak. Çünkü kumar size somut ekonomik zararı hobiden çıkıp başka şeylere ayıracağınız normalde bütçenin dışı parayı kumarda harcamaya başladığınızda verir. Bu sebeple de kumara oturmadan önce baştan bütçe belirlenmeli ve şartlar ne olursa olsun, bakınız burada hayal gücünüzü çalıştırınız. Şartlar ne olursa olsun bu bütçe hiçbir zaman yukarı doğru aşılmamalı. 8. soru, oynayacağımız bet aralığı belli mi? Şimdi bet aralığını baştan belirlemek neden önemli onu da söyleyeyim. Oyuna oturduğumuzda eğer baştan bir stratejimiz ve oynamak istediğimiz baştan sakin kafayla belirlediğimiz bir bet aralığımız yoksa oyun içinde kasanın durumuna ve o anki duygu durumumuza göre sürekli betlerde sürükleniriz. Ve bu bizim aslında doğru karar almamızı ya da sistematik bir şekilde makineyi zorlamamızı engeller. Paramız azaldığında beti düşürürüz. Aslında belki de ödül yakalayacaktık ama makinenin tüm dönüşünü etkileriz. Beti düşürürüz. Düşük bette zaten büyük ödül yakalasak ne olur o kadar para verdikten sonra. Ama beyin buna kanar. Düşürürüz beti. Yeter ki biraz daha uzun oynayalım isteriz. Halbuki çok hatalı bir karardır. Veya biraz yukarı çıktığımızda hemen beti arttırırız. Deriz ki ulan bugün şanslı günümüzdeyiz herhalde. Bu oyunda şimdi oturduk veriyor. Bir yukarıdan bir deneyelim falan deriz. Bakın bunu keyif için yapmak ya da baştan bütçe dahilinde yapmak ya da baştan buna karar vermek. Yani ben şuraya çıktığımda beti de şuraya çıkaracağım demek. Zaten bir sorun yok burada. Ama baştan bunu karar vermediğimizde evet bu makineden, bu oyundan ayrılmanın %100 şekilde mutsuz, huzursuz bir ayrılma olacağını söyleyebiliriz. Kendimize soracağımız 9. soru, benim üst limitim ne? Buradaki üst limit kazanç üst limiti. Çünkü biz kumara giderken tabii ki de bir yerde şuna karar vermeliyiz. Ben karşımdaki bu kumarhaneyi, yani bu siteyi ya da oyunu yendiğime ne zaman karar vereceğim? Bu maç kaç dakika sürecek yani? Eğer buna baştan karar vermezsek bu maç karşı taraf yenene kadar devam eder. Biz hiçbir şekilde bir yerde bu makineden çıkmazsak bilin ki bu oyuna doymak diye bir şey yok. 36 saat 40 saat de oynasanız hala eğer içeride bir balansınız varsa Hala oynamaya devam edeceksiniz. Çünkü baştan o oyuna oturmadan önce oyun esnasında hipnoz olacağınızı bilmeniz gerekir. Bu yüzden de her oyun öncesi 9. sorumuz olarak madem buraya kadar geldik, oyuna karar verdik. Diyeceğiz ki benim üst kazanç limitim nedir? Ben ne zaman bu oyunu kazandığıma karar verip ayrılacağım? 10. ve son soruda şu arkadaşlar, birer yetişkin insan olarak şunu kendimize dürüstlükle sormalıyız. Ben bu hobime ayırdığım parayı bu hobimde bu şekilde harcadığımı yakın çevremden birileri sorduğunda ya da bu bir şekilde yarın bir gün bir polis operasyonuyla, yasal bir şeyle bir yerden bir şekilde ortaya çıktığında ben bu durumu insanlara açıklayabilir miyim? Eğer bunu açıklayamıyorsak zaten hayatta henüz kumara bu parayı harcayacak seviyeye gelmemiş olabiliriz. Biraz odak noktamızı hayatta biraz daha fazla güçlenip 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 o bağımsızlığı, o bireyselliği elde etmeye, harcamaya kaydırmamız daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Aksi takdirde yani benim param ben harcarım. Tabii ki senin paran sen harcarsın ama yarın bir günde yani kaç yıllık yuvanda yıkılmasın, anladın mı? Kaç yıllık ailenle ters düşme. Bundan dolayı söylüyorum. Çünkü bunların hiçbirisi sırf kumar oynamak için bir 3 tane meyveyi yan yana, 3 tane şekeri yan yana dizecek böyle tuşlara basabilmek için karşıya almaya değer değil. Bu oyun hiçbir şeye değmez yani. Ne ailenizi kaybetmenize değer, ne sevdiğiniz herhangi bir insanın kalbini mini minnacık bile olsa kırmanıza değer. İşte tüm bu 10 soruyu sorduktan sonra hala daha kumara gidiyorsanız bol şanslar arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.